Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yücelere yükselmiş, miraç etmişti. Miraç'tan döndükten sonra bazı şeylerin mucize olarak söylenmesi gerekiyor. Cebrail Aleyhisselam'a dedi ki, bunu ben halka nasıl anlatacağım? Halkım, kavmim bu konuda bana inanmayacaktır. Peygamberimiz dedi ki, sana Ebu Bekir inanacaktır. Peygamberimiz Burak'la beraber Ağlama Duvarı diye bahsedilen Mescid-i Aksa'nın batı duvarı var. Efendimiz benden önceki peygamberlerin Buraklarını bağladığı yere ben de Burak'ımı bağladım demiş. Kıble Camii'nin olduğu yerdeki Nebi kapısından girmiş. Kubbetüs Sahra diye bildiğimiz altın kubbenin olduğu yerin altından Ruhlar Mağarası'nda semaya yükselmiş. Tekrardan inince peygamberlerin ruhlarına namaz kıldırmış. Sonrasında tekrardan buna binmiş Burak'a ve tam buradan geçerken burada konaklamakta bulunan bir kervana denk gelmişti. İşte burası Decnan Vadisi. Mekke'ye vardı, olayı anlattı. Hakikaten de müşrikler şüpheli olan sözlerini söyleyerek hem inkarlarını dile getirdiler hem de imanı henüz daha kalbine yerleşmemiş müminlerin kalplerine vesvese verdiler. Ebu Bekir'e de seslendiler. Dediler ki senin peygamberin Kudüs'e gitmiş, semaya yükselmiş, inanıyor musun? Evet diyor, o söylemişse doğrudur. Peygamberimizin yanına gelecekti ve sadakta, doğru söyledin, miracın mübarek olsun ya Resulallah diyecekti. Peygamberimiz Aleyhisselam da sen de sıddıksın diyecekti ve Ebu Bekir bu saatten sonra artık sıddık olarak anılacaktı. Dediler ki müşrikler, madem gittin anlat bize Beytül Makdis'i, sen bilmezsin biz biliriz, sen çünkü gitmedin diyeceklerdi. Peygamberimiz kapılarını, Roma sütunlarını, ikinci mabetten kalan küçük parçacıklar anlatınca bir tanesi dedi ki, bize ne Beyt-i Makdis'ten? Sen yolda bulunan bizim kervanımız vardı, hadi onu anlat dediler. Peygamberimiz burayla geçerken tam bu noktadaydı. Bu noktada Peygamberimiz kervanın yanındayken, Burak'la geçmekteyken kaybolmuş olan develerini arayan bir grubu gördü. Oradan biraz su içti. Sonra görmüş olduğu deveyi kabileye ilan etti, ifade etti. Aramakta olduğunuz kayıp deveniz şuradadır dedi ve burayla devam etti. Bu olayı söyledi. Müşrikler heyecanlandılar. Çünkü Peygamberimiz o kervanı görmemişti. Kaç deve vardı? Kaç kişi katılımcıydı? En önlerinde bulunan deve boz deve miydi? Yoksa giydirilmiş bir deve miydi? Hepsini söyledi. Sen burada kal dediler ve develerinle beraber kervanın katılımını beklediler. Kervan Tenim bölgesine geldiğinde Peygamberimizin anlattığı gibi bütün kabile gelmişti. Gelen kervanın içerisindekilere olağanüstü bir şeyle karşılaşıp karşılaşmadıklarını sordular.
Ve Peygamberimizin dediğini oradakiler tek tek söylediler. Dediler ki biz Decnan Vadisi'ndeydik. Geceden uyuyorduk. Bir ses duyduk ve irkildik. Baktık ki develerimizden biri kaçmakta. Onun peşinde koşarken bir ses duyduk. Kervanın deveyi aradığını gördüğünü ve devenin filanca yerde olduğunu söyledi. Baktık ki oradaydı. Hatta dedi ki bu ses Muhammed'in sesine ne kadar benziyor. Ama seslenen vardı, seslenici yoktu. Bunu duyduktan sonra müşrikler ne diyeceklerdi? Miracını anlatan, Beyt-i Makdis'i, Mescid-i Aksa'yı tarif eden, Decnan Vadisi'ndeki olayı anlatan Peygamber Aleyhisselam'a yine iman etmeyecekti. Çünkü imanın üzerindeki en büyük örnek şu güneşi görmemize engel olan dağdan başka bir şey değildi. Dağ nasıl ki güneşi görmemize engel olmaya başlıyorsa, taşlaşmış, taş gibi kararmış olan kalplerde hidayeti görmeye engel olacaktı.